Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuzuncu bölümde Pelin'le Ferit kafede buluşmuş arkadaşlar. Ne konuşuyorlar acaba? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bu video ile sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Siz de senarist dizimizin yani final sonuna kadar ters köşe yapabilir mi arkadaşlar? Ferit'ten Seyran'ın oyunu olabilir mi? Neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Böyle bir akıl da geldi arkadaşlar. Sizler için paylaşmak istedim. Sizler de neler düşünüyorsanız Pelin ve Zerrin'e Ferit oyun oynayabilir mi diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu sorular kafamı karıştırdı azıcık da olsa arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Güzel bir sahneler ilerleyen bölümlerde arkadaşlar bizi beklesin. Umarım belki de Ferit'ten Seyran'ın bu bir oyunu olur arkadaşlar. Senarist böyle bize mutlu ters köşe yaptırsın arkadaşlar. Umarım kısa bir sürede güzel sahneleri izleriz. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.